Ben Samime, iki çocuk annesiyim, kıdemli antrenörüm. Yıllarca spor sektöründeydim. 10 yıla yakın bir süre eşimle beraber spor salonu işlettim. Hem pandeminin getirdiği kapanmaların işimizin üzerindeki etkisi hem de geçirdiğim rahim kanseri sebebiyle beni daha az yoracak bir işe ihtiyacım oldu. Bilgi birikimimi, deneyimimi kullanabileceğim bir iş düşünürken marka OVVO'yu yarattım. OVVO ile ahşap denge tahtaları ve yoga destek ekipmanları tasarlıyor ve üretiyorum. Yoga matlarımızda farklı ihtiyaçlara uygun modellerimiz mevcut. İhtiyacınıza göre daha geç deforme olan, kolay taşınabilir ve dış mekan kullanımına uygun matlarımızdan dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Renkli ve enerjik 21 farklı tasarımda ahşap denge tahtamız var. Bunlar dışında meditasyon taburesi, yoga sandalyesi ve yoga blokları gibi destek ekipmanlarımız da her zevke hitap edecek kadar çok tasarımla müşterilerimizle buluşmayı bekliyor. Ürünlerimi